Benim oyunum yine baktı.
Ve yine silah yok. Allah.
Burada hep şey veriyor, kar veriyor.
Ha, DP buldum.
Ne? Sen aldın DP.
Birinden DP çarptım.
Benden çaldın. Burada nerede? Hatta pompalı pompalı.
Yeni atlayanlar oldu.
Aynen. Ben
Abi 2 numarayı adam şey sandım ya.
Ha, basılmıyor ya basan ya.
Bu şeyin üstünde adam var büyük ihtimal.
Neyse iyi ki en azından onu sen aldın.
Hmm.
Ben de VSS dışarıdakini aldım.
3 tane de çal.
Tabii canım ya.
3 tane de. Üf, 2 numara çözdüm, ne verecek? Ben niye gördüm? Ha.
Heh.
Bitti.
Leşimi çalmasını. Hadi be. Dikkat edin.
İki tanesini baydım çatıda.
Geliyoruz.
Çatıya atlamışlar.
Hmm.
Çatıya atlamışlar. İki kişiler kaldıramaz kimse galiba, yok.
Vay enayiler. <laughs>
Bitti. Onlar çatıya atlıyor. Bug var biliyorsun.
He.
Bu şeyin, vampirin yanına gidiyor. Vampir mum yanına.
He, nasıl başlamış bu ya?
AVM verecek mi?
Hadi ben Groza'yı alacaktım. Ha, Alamadım ulan de.
Bari Groza'yı alayım. <laughs> İstiyorsun gel sana vereyim Groza'yı.
Neyse M4'ü alayım. Yo yo, fakir M4'ü alayım. Teşekkürler. Kim sıkıyor bize ya?
I got supplies.
Ya oğlum mermi kalmamış. Mermi yok ki.
Mermi buluruz ya.
SKS mermisi.
Kim sıkıyor orada aşağı?
7.62 yok. Aşağıda adam varmış.
Ya.
Çatışıyorlar aşağıda.
Arkadaşlamış.
E silah yok ki bende aşağıda ne yap?
Allah bende de şey var.
Marked a location.
30 tane mermili şey var.
Neyse şuranın çatısına ineyim de.
Nerede adamlar?
Watch out!
Tamam. Sabırlı ol. Geliyoruz. Bende 4 x.
Üf. Burada çatışma sıkıyorsan belki tam.
Bu buraya bir yere gitti ama nereye gitti?
Marked a location.
Nereye gitti acaba bu?
Sevgili gerçek adam. O alan geldi ya.
Watch out!
Aa burada.
Canı çok az ha. O kar 98 kafa yedi. Üçüncü kat. Canı çok az ha. Kar 98'i kafa yedi.
İki tane bomba attım oraya.
Ben gideyim ana.
İki tane bomba attım. Nasıl düşmezsin sen ya adam ha? Böyle bir iki ekip geleydi de çatışaydık.
Ama güzel bir çalışma olsaydı ya. Böyle bot gibi ölmeyin.
Hı. Aa, yok canım ya. Önümüzde adam. Aa adam var. Bas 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 bas.
Araç bin, araç bin.
Bas bas bas.
Sağda drop.
On drop'a gitmiş olabilirler ha. Evet drop'ta sanki adam var. Aynen onlardır.
Drop motoru orada, motoru orada.
Hadi be eve, tam eve gidin. Evdeler.
Marked a location.
Keşke arabayla basaydık ya. Bence arabayla basalım. Ha, bu eve basalım.
Evin ikinci katında. Abi hiç göstermeye yüreğim bile yok.
Yok.
Yedi bir tane şey.
Yukarıda adam. İkinci katta. Bomba var mı?
Aynen.
Var.
İkinci katta tam şeyde bardan görünüyor. Soldaki cama at, soldaki cama at bomba. Soldaki cam, soldaki.
Ulan elinde silah kalmadı.
Abi bombayı niye yere atıyorsun?
Düştü düştü. Düştü düştü o.
Abi
Kim öldü? Kim kaldı?
ben sen bu tepede tepede.
Ufaktan yaklaşıyorum ben. Bana şey atar mısınız? Konum atar mısınız?
Watch out!
Tamam.
Sağında biraz.
Tamam önümde.
Önünde olacak.
Gördüm bunu.
Bak orada işte.
Bu ne ya?
Ağaca çarpıyor. Bir tane daha var, bir tane daha var sağında. Çabuk bak. Ay. 2 2 2. Onlar da orada. 2 de 3.
Bunu vurdular ha? Öndekini. He vurmuşlar.
Bak o şey yolda yolda.
Hı? Nerede?
Yolda yolda koç. Solunda yolda.
Solumda yolda.
He, orada birini bayılttılar da diğeri bilmem nerede.
İyiydi. Hadi be. Dedim ki akşam onu. Koş Emin koş. Gösterme 2 numara. Gösterme canım içi gösterme.
Güzel oynadı ama AVM'yle vurmaya çalıştı, vuramaz.
AVM ne sıktılar?
Bu AVM'yle sıktı. Vuramadı. Mantarın arkasında mantar. Bu öndeki mantarın arkasında. Gitme koşma, adam açıklasın.
Tamam.
Düzgün oyna yani, keyfine bak. Adam öldü zaten.
Gördüm bunu.
Bak orada sağdan gösteriyor. Sola geçti.
Gördüm.
Bak solda bek.
Evet arkadaşlar, bu maçın da sonuna geldik. Evet, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Teşekkür ederiz. Videomuzu bir beğeni atarsanız, abone olursanız çok mutlu oluruz.
Bak sağa kaçıyor mu?
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
<laughs> 3 numara. Hadi kafası canı da az.
Evet arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosunun sonuna geldik. Umarım keyifle maçı izlemişsinizdir. Evet. Maçı beğendiyseniz bir like tuşuna bassanız, bir de abone olursanız çok seviniriz. Teşekkürler.